Zıpla. Şimdi söyle.
Kırmızı kelebek beş.
Doğru mu?
Kuş bebek.
Zıpla zıpla söyleme. Söyle.
Söyle.
Kartları söyle, ne vardı? Boracığım söylesene, ne gördün kartlarda?
Kuş bebek panda
Evet. Dördüncüsü
Renk mi, sayı mı, ne dördüncüsü?
beş.
Sayı mıydı?
sayıydı.
Beş.
Dördüncüsü.
Dört tane değil mi zaten?
Tamam.
Kuş, bebek ne dedin?
Kuş, bebek, panda.
Tamam, doğru, onları bildi.
Evet. Rakam olarak ne?
Rakam olarak hangi rakam?
Dört.
Heh.
Aferin, tamam. Say şimdi yüksek sesle. Zıpla. Kuş.
Kuş.
Başka ne vardı? Bebek vardı. Başka?
Bebek panda
Rakam.
dört.
Aferin oğluma, işte çok güzel. Zıplıyorsun sonra söylüyorsun. Ben de çıkarım, başım ağrıdı. Dört tane mi? Tamam. Dur, söyle.
Beş.
Rakam mı?
Evet.
Tamam.
Üç.
Evet.
Ah, ay köpek.
Köpek.
Bir tane kaldı. Bir renk.
Ha, bir de renk kartı göstermek.
Ha, kırmızı.
Doğru mu? Aferin oğluma. Çak.
Kanguru fil iki.
Zıpla zıpla. Ha, şimdi söyle.
Kan, kanguru fil iki.
Zıpla zıpla.
Kanguru, fil iki. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Açıyorum. Ha, gel zıpla.
Hemen hemen söyleme, zıpla.
Zıpla zıpla zıpla. Söyle. Şimdi söyle zıplarken. Ne vardı kartlarda?
Hmm. Kanguru fil kuş. Ay kuş.
Tamam. Diğer iki kartı sen düşün. Babası söyleme. Ne vardı başka kartlarda? Diğer kartlarda? Neyin resmi vardı? Söyle. Çok bekliyorum. Söyle şimdi. Ne vardı kartlarda? Bir.
Kanguru.
Kuş dedin ya.
Kuş.
Hangi rakam vardı?
Üç.
Başka ne vardı? Hayvan. Panda. Ne vardı?
Bak.
Bir...
Yok, tamam burada.
Söyle. Ne vardı kartlarda?
Balık. Ayak.
Tamam, düşün, düşünebilirsin anneciğim.
Evet. Üçüncüsü. Balık, ayak.
Düşün, hayvan mıydı acaba?
Evet.
Hangi renk bir hayvandı? Öyle. Üçüncü neymiş?
Aslan.
Tamam, aferin.